Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti hepimizin, hepinizin üzerine olsun inşallah. Rabbim ümmeti Muhammed'e sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin. Hanımlar, bugün sizlere gördüğünüz gibi bu güzel tokanın yapımını anlatacağım. Tunus işi toka yaptım. Hanımlar, bunu anlatmadan önce hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz bütün bildirimlerimden haberdar olursunuz. Beğeni yapmayı unutmayınız hanımlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Hepinizden Allah razı olsun. Evet, şimdi bu tokayı yapabilmek için hanımlar iki renk ip kullandım. Malzemelerimiz şöyle, yine ben patiklik artan iplerimi değerlendirdim hanımlar. Siz istediğiniz renkte örebilirsiniz. İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Bebe yünü de kullanabilirsiniz. Patiklik ip de kullanabilirsiniz. Şu lastik bölümü için hanımlar hazır saç lastiği alabilirsiniz hanımlar. Ben tuhafiyeye baktım. Beyaz renkte yoktu, bulamadım. Şöyle normal metre işi satın aldığımız lastikten kestim. Şöyle iki ucunu diktim. Üzerine tığla çakma trabzan ördüm. Böyle bir lastik elde ettim. Onu da biraz sonra zaten anlatacağım hanımlar. Şimdi tığım her zamanki gibi yine 2 numara 1.75 milim. Evet hanımlar, bu güzel tokanın yapımına Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Öncelikle sarı ipimizi alalım. Şunu şöyle geriye koyalım. Evet hanımlar, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. 3 tane zincir çekelim. 1, 2, 3 zincir çekelim. Hemen ikinci zincirimizin içine 5 tane sık iğne yapalım. Evet, 5 tane sık iğne yaptık. Hemen ilk sık iğnemizin tepesinden kaydırmayla bağlayalım. Bir zincir çekelim. Aynı noktaya 2 tane sık iğne yapalım. Hemen bir sonrakine tekrar 2 tane sık iğne. Yani bu sıra her tepeye 2 tane sık iğne yapacağız. 5 tane olan sık iğnemiz 10 tane olacak. Şu an 2 4 oldu.
9 ve 10. 5. sık iğnemize de battık. 10 tane sık iğnemiz oldu. Tekrardan ilk sık iğnemizin tepesinden kaydırmayla bağladık. Bir zincir tek çektik. Tekrar aynı noktaya 1 2 tane sık iğne yaptık. Hemen yanındakine tek, bir sonrakine tekrar çift. Yani bu sıra bir tek bir çift yapacağız hanımlar. Toplamda 15 tane sık iğnemiz olmuş olacak. Evet, şimdi çifti yaptım. Tek, bir sonrakine çift battık. 2 tane sık iğne, yani bir sonrakine tek sık iğne, bir sonrakine tekrar 2 tane sık iğne, bir sonrakine tek sık iğne, tekrar sonrakine 2 sık iğne battık. Bakın burada bir tane kaldı. Ona da bir tane tek batıyoruz. İlk yaptığımızın tepesinden kaydırmayla bağlıyoruz. Şimdi hanımlar artırmamız bitti. Bir sırada her birinin tepesine batarak normal sık iğne öreceğiz. Her birinin tepesine birer tane batıyoruz. Aslında ipim birazcık daha sarı, daha güzel bir sarı ama ekranda hanımlar biraz açık gözüküyor. Tam bir papatya sarısı aslında. Evet, sona geldik. Hemen ilk ilmeğin tepesinden yine sık iğne ile kaydırdık. Şöyle bir bakın. Şöyle bir bombele oluştu hanımlar. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekelim hanımlar. 7 zincir çektikten sonra hemen birinciye değil ikinciye tekrar 5 tane sık iğne yapalım. 4 ve 5. Şimdi hanımlar bu yaptığımız bunun altına şöyle kapak gelecek hanımlar. İçine birazcık da elyaf dolduracağız hanımlar. Evet, elyaf söylemeyi unuttum hanımlar. Kusura bakmayın. İçine birazcık minnacık bir elyaf koyacağız.
Şöyle göstereyim elyafımı. Şöyle. Bu çok aslında da bundan birazcık koparıp içine koyacağız. Ortası bombeli dursun diye. Şimdi 5 tane sık iğnemizi yaptık. Tekrar ilk sık iğnemizin tepesinden kaydırma yöntemiyle bağladık. Tekrar bir zincir çektik. Aynı yere tekrar 2 tane sık iğne yapıyoruz. Bir sonrakine tekrar 2 tane sık iğne. Yine hanımlar deminki gibi, yani burada da 5 tane olan sık iğnemizi 10 tane yapalım. Şuraya kadar yapalım, gelelim. Evet hanımlar, bu sıra her birinin tepesine ikişer tane batarak 10 tane sık iğnemiz oldu. İlk sık iğnemizin tepesinden yine kaydırma yöntemiyle bağladık. Bir zincir çektik. Tekrar aynı noktaya 2 tane sık iğne, yanındakine bir tane, bir sonrakine 2 tane. Yani bu sırada bir tek bir tek bir çift yapıyoruz hanımlar. Demin yaptığımız gibi. Yalnız bu bölümde bu sıra son olacak hanımlar. Bir tek bir çift yapıyoruz. Teki yaptık. Şimdi çift, tek, çift, tek, bir sonrakine çift ve bir sonrakine tekimizi yaptık. Bakın. Şimdi hanımlar bu yaptığımız ilkin şöyle üstüne getirerek birleştireceğiz. Hemen ilk sık iğneden batalım. Bakın inşallah gözüküyordur. İlk sık iğneden geçirelim. Karşıkindekini de geçirelim. Şöyle hemen bir şöyle sık iğne ile örelim. Tekrar buradan bir tane alalım. Bu kapaktan, hemen karşıdaki kapaktan ve örüyoruz. Bu kapaktan, karşıdaki kapaktan ördük. Bu şekil hanımlar hepsini birbirine birleştiriyoruz. Yalnız kenarda bir miktar açık kalacak. Hafif bir çok azıcık minnacık içine elyaf koyacağız. Bakın hanımlar, birleştiriyoruz. Demin çektiğimiz zincir içinde kalıyor zaten o. Şöyle. Zaten 15 orada 15 burada olduğu için hanımlar denk geliyor. Fazlanız eksiğiniz de olursa önemli değil. Onu siz ayarlarsınız.
Şu şekil karşılıklı birleştirme yapıyoruz. Bakın ama şurada birazcık bir bölüm açık kaldı. Buradan birazcık şöyle elyafımızı çok az bir şey alalım. Ortanın hafif bombeli durması için şöyle bükelim. İçini dolduralım. Şöyle tığ yardımımızla içine şöyle koyalım. Evet, ama içine tamamen sokuşturduktan sonra böyle bakın iyice koyun. Tekrardan birleştirmemize devam edelim. Evet, son ilmeğimizdeyiz. Alamadım bir türlü. Evet, son ilmeğimizi de aldık. Bakın hanımlar. Burası bizim alt kısmı. Şu göbeğin üst kısmı bakın. Papatyamızın ortası. Şuradan bir zincir çekelim. İpimizi keselim. Evet. Burada ipimizi saklayalım hanımlar. Bakın şöyle orta papatyamızın ortası oluştu. Evet hanımlar, şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. Yaptığımız bakın bu papatyanın şu göbek kısmı bize bakacak şekilde tutuyoruz. Hemen herhangi bir yerden şöyle tığımızı geçirdik. Tutturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektik. Bir tane tığımız da var. 2, şöyle tunus işi çıkarıyoruz. 3, 4, 5, 6. Bakın 6 tane çıkardık. 7.'yi ilk yaptığımız yere batıyoruz. Bu 7. Hepsini ikişer ikişer geriye doğru gidiyoruz hanımlar. Bir zincir çektik. Bakın hanımlar. İnşallah görünüyordur. Şu arkadaki şeyle, arkadaki dallardan şu çıkıntılar var ya, şuradan tekrardan alıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi tekrar aynı yere batıyoruz. Tekrar ikişer ikişer geriye doğru gidiyoruz. Evet. Tekrar 1, 2, 2 oldu burada. Şimdi tekrar bir zincir daha çekiyoruz. Devam ediyoruz hanımlar. 2, 3, 4, 5, alamadım bir türlü. 6. Bakın oraya kaç defa batmışlar. 1, 2, 3 defa battık. 6 defa yaptık. 7.'yi hemen şu yanındaki boşluğa batıyoruz. Tekrardan ikişer ikişer yukarı çıkıyoruz. Bir zincir çektik. 7 tane yine tunus işimizi çıkaracağız hanımlar. 6 tane. 2, 3, 4, 5, 6. Bakın 7.'yi bu ikinci battığımız tekrar aynı noktaya batıyoruz. Yani hanımlar 3 defa bu tek yaptığımıza battık. 3 defa da buna batıyoruz. 6 tane olacak. Bir de tek yanındakine batacağız şimdi. Şimdi buraya 2 defa battık. Üçüncüyü de yapalım. 3, 4, 5, 6. 6 tane çıkardık. 7.'yi tekrar aynı noktaya battık. İkişer ikişer geriye doğru örüyoruz. Evet, bakın 6 tane oldu. Tekrar bir zincir çektik. Yine 6 tane ilmeğimizi çıkarıyoruz. Her birinden bir tane arka dallardan alarak 2, 4 oldu. 5, 6. Bakın hanımlar. 7.'yi hemen bir yanındakine batıyoruz. Hemen yanındakine battık. İkişer ikişer geriye doğru gidiyoruz.
Evet, ikişer ikişer geriye doğru geldik. Şimdi burada hanımlar tek tek aşağıya doğru ilmeklerimizi kapatacağız. Şöyle bakın. İlk daldan girdim. İçinden geçirdim. İkinci daldan, arka dallardan yani içinden geçirdim. Böyle aşağıya doğru gidiyoruz. Her birine bir tane batarak geldik. Bakın sonkinin de dibine battık. Şöyle yaptık. Şimdi hemen yandaki boşluğa geçiyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip aynı bu yaptığımız işlemi tekrar yapıyoruz hanımlar. 6 tane tunus işi imlek çıkarıyoruz. 3, 4, 5, 6 tane tunus işi imleğimizi çıkardık. İlk yaptığımız noktaya 7.'yi battık. İkişer ikişer geriye doğru gidiyoruz. Aynı işlem hanımlar. Aynı bunu yaptığımız gibi şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane yaprağımızı yapacağız hanımlar. 5 tane yaprağımızı tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, 5 yaprağımızı tamamladık. Bakın 5 yaprağımızı tamamladık, bitirdik. Şimdi tokamızın şu lastik bölümünü yapacağız. Videonun başında da söylediğim gibi hanımlar, ben hazır lastik yoktu, alamadım. Tuhafiyeye baktım, yoktu. Evdeki normal lastikten, metre işi alınan lastikten kestim, diktim. Üzerine de iplikle ördüm. Şöyle bir şey yaptım. Bakın şöyle göstereyim lastiği. Bildiğimiz lastik. Bir miktar kestim. Şuradan uçtan birazcık birbirine tutturdum. İğneyle diktim. Şimdi üzerine hanımlar şöyle yapacağız. Şöyle hemen tığımızı alalım. Beyaz ipimizi şöyle bir zincir sıkılayalım. Hemen şuradan tutturalım. Bir zincir çekelim. Üzerine ip alıp çakma trabzan yapacağız hanımlar. Şöyle üzerine aldım. Lastikten geçirdim. Çakma trabzan. Üzerine aldım. Lastiğin içinden geçirdim. Çakma trabzan. Bu şekil lastiğimin tamamen etrafını döneceğim hanımlar. Çakma trabzan olarak yaptım hanımlar. Evdeki hem lastiği değerlendirmiş oldum. Hem de zaten dediğim gibi dün tuhafiyeye baktım. İstediğim lastik tokayı bulamadım. Siyah vardı, mor vardı ama beyaz yoktu. Ben de böyle yaptım. Güzel de oldu. Evet, şöyle hanımlar şuraya kadar gelelim. Lastik kısmımızı da bitirelim hanımlar. Çakma trabzan olarak.
Evet hanımlar, bakın bütün lastiğin etrafını dolaştım. Şu ilk yaptığımız yerden kaydırmayla şöyle bağlayıp ipimizi keselim. Böylece lastiğimizi de yapmış olduk hanımlar. Bunu tokamıza dikeceğiz. Ben dikeceğim hanımlar. Siz isterseniz silikonla da yapıştırabilirsiniz. Ama dikmek daha sağlam oluyor. Onun için ben dikeceğim. Hanımlar dikerken de bu birleştirdiğimiz nokta vardı. Yani lastiğimizi diktiğimiz nokta. Oradan dikersek hem bu şuradaki bu şeyi görüntü tam şu kısma gelmiş olur. Çirkin durmaz. Böyle daha güzel durur. Kapanmış olur orası. Şimdi hanımlar siz isterseniz buraya dediğim gibi silikonla yapıştırın. İsterseniz iğneyle dikin. Ben iğneyle dikeceğim hanımlar. Böylece şöyle bakın. Lastik tokamız da bitmiş oluyor. Tunus işi papatya lastik tokamız. İsterseniz hanımlar bunları böyle tek tek motif yaparak bebek kıyafetlerinde süsleme olarak da kullanabilirsiniz. Battaniyelerin motiflerin orta bölümlerine koyup süsleme yapabilirsiniz. İstediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Mesela şapkalara süs olarak koyabilirsiniz. Aksesuar olarak işte. Hani çok da güzel olur hanımlar. Gerçekten harika oldu. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediyseniz tekrar hatırlatma yapayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Lütfen izlemeleri tam yapalım. Saatlerimizin dolması için desteklerinize ihtiyacımız var. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.